Tavamızı iyice ısıtalım. Hemen içerisine biraz yağ alacağız. Yağımız iyice ısındıktan sonra etlerimizi alalım. Önlü arkalı mühürleyeceğiz. Eti önlü arkalı kızarttıktan sonra hemen servis tabağına alalım. Sonrasında yine aynı tavaya bir yemek kaşığı tereyağımızı alalım. Burada bir tane kuru soğan, dört diş sarımsak, bir kırmızı biber, bir tane de havucumuz var. Hemen sebzelerimizi şöyle güzelce soteleyelim. Sebzelerimizi biraz kavurduktan sonra üzerine hemen salça ilave ettim. Domates salçası. Şimdi salçayla birlikte de biraz kavuracağım. Etimin daha çabuk pişmesi için hemen düdüklü tencereye aldım. Sebzelerin üzerine böyle iki buçuk su bardağı kadar su ekleyelim. Ben bu sefer patates kullanmadım. Ee, onun yerine böyle nişastayı yarım bardak suyla açtım. Hemen ilave edelim. Önlü arkalı kızarttığımız etlerimizi hemen düdüklü tenceremize alalım. Bu şekilde çok çabuk pişecek. Tuz ve karabiber ekleyeceğim. Acılı isterseniz biraz pul biber serpiştirebilirsiniz. Bu kadar. İyice kaynadıktan sonra hemen kapağını kapatalım. Normalde tencerede pişirseydim bir saat sürecekti ama düdüklü tencerede yarım saatte pişer. E, altını kıstım ve yarım saat kadar pişsin. Etimiz çok güzel pişti. Bir beş dakika daha pişirdim. Altını kapattım. Pilavımız hazır. Eymen nohutlu pilav isteyince sade pilavı nohutluya çevirdim. Nohutlar altında. Burada da patates püremiz var. Hemen çorbamızı da yapalım. üç malzemeli pratik yoğurt çorbasını yapacağım. Yoğurt, un ve yumurta. Bu kadar. Başka da bir şey yok. Sonra suyunu ilave edeceğim. Bir de sıcak suyla hazırlandığı için gerçekten beş dakikada hazır oluyor. Tabii iyice çırpmak önemli.
Çorbamız kaynayıncaya kadar sürekli karıştıralım. Kaynamaya başladıktan sonra böyle karıştırmayı bırakabiliriz. Patatesim de haşlandı. Hemen püremizi de hazırlayabiliriz. Patatesin üzerine tereyağı, karabiber, ondan sonra tuz serpiştirelim. Biraz da süt ilave ettik mi sonra güzelce ezeceğiz. Patates püresi çok güzel oldu. Böyle iyice ezdim. Bugün yarım ölçü yaptım. Sizler daha fazla yapabilirsiniz. Hemen şöyle yakından da göstereyim. Bakın. Etimizi kontrol edelim. Bakalım nasıl olmuş. Evet, böyle bir kırk dakikada lokum gibi pişti. Yakından göstereyim. Bakar mısınız? Şimdi bu sebzelerini isterseniz ayırın, isterseniz etleri ayırıp e, böyle blenderdan geçirip güzel bir sos hazırlayabilirsiniz. Muhteşem kokuyor. Çorbamız hazır. Hemen üzeri için biraz nane yakalım. İşte bu ses çok güzel. Hemen pilavımızı da kontrol edelim. Evet, nohutlar altta kalmış. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Böyle tane tane. Salatamız hazır. Hemen zeytinyağını gezdirelim. Bugün de menümüzü birlikte hazırladık. Mevsim salatası, nohutlu pilavımız, yoğurt çorbası ve burada patates püresi, lokum gibi soslu etimiz. Şimdi bizlere afiyet, sizlere de yarın için fikir olsun.